Herkese merhaba. Ee, ben Arda Hocam'ın söylediği her şeye katılıyorum. Eğer Allah izin verirse kazanıp gruptan çıktığımız zaman bunu hep beraber başaracağız. Ee, ben biraz e, sosyal medyanın dışında kalmaya çalışıyorum ama e, konu milli takım olunca hepsini biraz takip etmeye çalıştım. Kesinlikle herkesi aynı kefeye koymuyorum. Sahanın içini eleştiren, sahanın içinde tercihleri, tekniği, taktiği eleştiren olmak her zaman çok doğru sizler açısından. Ama e, şunu kabul etmiyorum. E, magazinsel eleştiriyi, çocuklarımızın e, kişiliğine, kara- karakterine varan, de- değersizleştirmeye varan e, eleştirileri asla kabul etmiyorum. Şunu da düşünün, şunu da unutmayın ki bu çocuklar profesyonel, bu çocuklar şöhretli, bunu kaldırabilirler diye. Hayır, her jenerasyon bizim jenerasyonumuz gibi olmayabilir. Bunlar daha duygusal, bunlar daha değerli, daha kırılgan kardeşlerimiz, daha yetenekli olabilirler ama futbolcu karakteri olarak daha kırılganlar. Eleştirilerimizi biraz dikkat ederek yaparsak e, onları daha mutlu etmiş oluruz. Bunların iletişimcileri var, ailesi var, dostları var. Zannetmeyin ki bunlara gitmiyor. Her şeyi takip ediyorlar. Ben de hoca olarak bunu daha iyi görebiliyorum şu anda. Ee, eğer gruptan çıkacaksak hep beraber çıkacağız. Sizlerin çok büyük emeği olacak. Dediğim gibi e, şunu da unutmayalım. Bu çocuklar zannediyorum iki bin sekizden beri başarılmayan bir şeyi başardılar. Önceden e, gruptan çıkmayı garantilediler. E, şampiyonaya galibiyetle başladılar. E, ve Allah izin verirse de önümüzde bir maç var. İnşallah e, ben gruptan çıkacağımıza yürekten inanıyorum. Ama bunlarda sizin de payınızın olacağını söylüyorum. E, daha kırılganlar, e, daha yetenekli olabilirler ama daha duygusallar. Biraz daha dikkat edelim eleştirirken diyorum. Hakan Çalhanoğlu dün milli takımda neler yaşanıyor siz biliyor musunuz derken aslında iyi ortamı söylemeye çalıştı. Çok iyi bir ortamımız var. Hocamızla ilişkimiz çok iyi. Arda'nın hocasıyla ilişkisi çok iyi. Bir kere bir hoca olarak şunu söyleyeyim. Arda kalibresindeki bir oyuncuyla, Arda yeteneğindeki bir oyuncuyla bir hocanın kötü kötü olma gibi bir lüksü yok. Bilmiyorum Arda sen nasıl düşünüyorsun? Çünkü e, hepimizden daha çok Montella başarılı olmak istiyor. Bunu bir kere bilmemiz lazım. Zaten Arda iyiyse oynar. Arda sakatlığı yoksa oynar. Arda ben oynayacağım diyorsa oynar. Tabii ki de hocanın teknik, taktik e, bir tercihleri olacaktır. Ona da saygı duymak zorundayız. Ama Arda konusunu bu kadar abartırsak önce Arda'ya zarar vereceğiz. Kesinlikle uzun vadede. Çünkü bunları en iyi yaşamış Arda Turan hocamız var. Arda'dan daha şekil, daha ağır şekilde eleştirilmiş, daha ağ-, daha iyi bir şekilde e, arka çıkılmış. Ondan sonra da bunlar ters etmiş ve en ufak bir hata sayılabilecek şekilde yerin dibine sokulmuş bir hocamız var şu anda gördüğümüz gibi karşımızda. O yüzden Arda olayını eğer bu şekilde devam edersek önce Arda'ya, uzun vadede mutlaka Arda'ya zarar vereceğiz. Ondan sonra da oyuncularımıza zarar vereceğiz. Bunu bilmenizi isterim. Ben sevgili hocamız Montella'nın oyuncularla ilişkisinin çok iyi olduğunu biliyorum. Çünkü Hakan'la konuşuyorum, Uğurcan'la konuşuyorum, İrfan'la konuşuyorum. Herhangi bir sıkıntının olmadığını düşünüyorum. Ama bizler Oynayan oynamayan oyuncularla da alakalı, yedekteki oyuncularla da alakalı çok fazla yorum yapıyoruz. Bir kere teknik taktik olayı artık tamamen hocaya ait. Hocaya güvenilmiş, hoca buraya gelmiş, hoca bizi gruptan çıkarmış, galibiyetle başlamış ve şunu da söylemek lazım, yirmi dört saati o oyuncularla geçiyor. O oyuncuların sosyal, fiziksel, psikolojik, moralman nasıl olduğunu ha, e, sevgili Montella, değerli Montella bizden daha iyi biliyor. O yüzden tercihlerinde mutlaka bunları, e, göz önünde bulunduruyordur. E, Semih ve Cenk ve ya da diğer oyuncularımız mutlaka oynamayı hak ettikleri zaman demiyorum. Her zaman hak ettikleri için oradalar ama oynama sırası geldiği zaman mutlaka oynayacaklardır. Eğer bu işi Beşiktaş, Trabzon, Fenerbahçe diye ayırırsak ülkemize, Türk bayrağına zarar veriyoruz. Yani tercihler hocamızın tercihidir. Teknik taktik olayına da çok fazla müdahale etmemek lazım. Yani şunu söylemeye çalışıyorsunuz aslında siz. Acaba Sayın Montella'nın Arda'ya karşı bir şeyim var, Semih Kılıçsoy'a karşı bir şeyim var ya da Uğurcan'a karşı bir şeyim var demeye çalışıyorsunuz. Bu soruda ben kesinlikle net bir şekilde budur. Hocanın kesinlikle ve kesinlikle oyunculara karşı herhangi bir art niyeti, takımsal ayırma yapma lüksü yok. Dışarıda olmak biraz daha insanı stresli kılıyor. Onu da anlıyorum. Ee, ama bugün dışarıdayız. Yarın tekrardan içeride oluruz. Onlar e, kendimizi geliştirelim. Ona bakarız sonra ama ben de çok heyecanlıyım. Kardeşlerime çok güveniyorum. Her gün de hemen hemen onlarla telefonda konuşuyorum. Ee, onlara moral vermeye çalışıyorum. Gruptan çıkacağımıza yürekten inanıyorum. Böyle biz e, giderken e, enteresan başlıklar olmuştu. Hedef final diye. E, ben buna kesinlikle katılmıyorum. Step by step gideceğiz. Allah izin verirse önce bir gruptan çıkalım. Rakibimize bakalım. Ondan sonrasında heyecanlıyım. Arda ile beraber inşallah e, oyuncu kardeşlerimizin davetiyle de yarı finalde ben de geleceğim. A- Arda dün zaten harika bir tweet atmış, e, story atmış. E, Hakan Çalhanoğlu aslında seneler önce kendisini tartışmaya kapadı. Doğru söylüyor Arda. Çok da mutlu oldum. O tweet'i de okuyunca e, tüylerim diken diken oldu. Çünkü seneler önce bizim ülkemizi seçerekten kendisini eleş yani e, bu şeyin içinden kendisini çıkardı. Performans her zaman tartışabilir ama Hakan Çalhanoğlu da olsa şu anda takımımızın kaptanı ne kadar duygusal olduğunu, ne kadar kırılgan olduğunu dünkü basın toplantısından görebiliriz. Hakan Çalhanoğlu şu anda bizim liderimiz, kaptanımız. Ama o bile bu durumdaysa diğer genç kardeşlerimizin halini de düşünerekten eleştiri yapmamız lazım. Ben sadece bunu söylüyorum. Hakan Çalhanoğlu bizim liderimiz, sonuna kadar güveniyorum. Kendisi benim için tartışma konusu seneler önce kapatmıştır o konuyu. Arda çok güzel yazmış. Hakan Çalhanoğlu'na güveniyorum. Çek Cumhuriyeti maçında da ondan gol bekliyorum.
E, pozisyonel değişim içe, yaşı, e, yaşadı. Bunu anlamıyoruz. Pozisyonel değişimi var. Hakan Çalhanoğlu seneler önce, senelerce on numara oynadıktan sonra Inter, Milan ve Inter'den sonra altı numaraya evrilmiş bir kardeşimiz. altı numaradan ne beklenir sevgili hocam? Bunu bekliyoruz biz Arda'dan. Ben hoca olarak onu bekliyorum. Yani çıkıp iki kişiyi geçip gol atsın, üç kişiyi geçip, yani daha artık pozisyonel farklı oynadığı için Hakan kendini onda ifade edemiyor. Ama Hakan Çalhanoğlu kendisini benim nazarımda seneler önce bizleri seçerekten e, eleştiriye kapatmıştır. E, sadece bunu söyleyebilirim. Arda'ya bırakıyorum. Ona kırılmakta çok haklılar çünkü biz de Arda'yla oradayken ya görüyor musun şu abi bizim için neden bunu söylüyor? Doğrusunu neden bize bir telefon açıp doğrusunu öğrenmiyor da bunu söylüyor gibilerinden. Ee, çok e, yakındığımız olmuştur Arda'yla. Dikkate almamaları lazım. Ee, her söyleneni dikkate alırsak zaten e, bu futbolu bizim on sekiz on dokuz yaşında bırakmamız lazımdı. E, bunları çok dikkate almamak lazım. Çok fazla milli takımdan beklentimizin olmaması lazım. Gerek hoca olarak gerek orada bir pozisyon olarak bizler kendimizi geliştireceğiz. Biz bu yola baş koyduk. Ee, çok fazla bir beklenti içerisinde oyuncular üzerinden başka yere vurmak, başka yer üzerinden oyunculara vurmak bu tamamen kaos yaratır. Ve ne yazık ki bizim her Avrupa Şampiyonası'nda bu kaoslar e, her zaman olmuştur biliyorsunuz ki. Ama şunu söylemek istiyorum. Futbolu bırakan abilerimiz ya da bizler ya da e, daha farklı insanlar eğer kardeşlerimize destek olursak ya da e, yapacağımız eleştirileri sahanın içinde bırakabilirsek, sahanın dışına magazinsel eleştirilere girmezsek, çocukları bel altından vurmazsak, karakterlerini, e, kişiliklerini etkileyecek şeylerde bulunmazsak zaten bir bütün olunabiliyor. Bugün orada Hamit abi var, bugün orada Mustafa abi var, bugün başkanımız orada. Yarın başkaları oraya gelecek. Muhtemelen eleştirilenler oraya gelecektir. O zaman da yani bu bir kısır döngü. Mutlaka bir gün o görevlerde bizler olacağız. Ama ben de görevdeyken bu şekilde eleştirilmek istemem. Ben dışarıdayken de bu şekilde ağır eleştirmem. Benim e, her zaman arkadaşlarımın, kardeşlerimin yanındayım. Olmaya da devam edeceğim. Sonuçlar ne olursa olsun. Bakın, başarıda da başarısızlıkta da beraber olmamız lazım ki bir yerlere gelebilelim. Ama ben e, dışarıdan böyle özür diliyorum sizden, mahalle ağzıyla eleştirilmeyi e, ya da eleştirilmeyi, kardeşlerimizi rencide etmeyi ya da hocayı ya da yönetimi ya da herhangi bir pozisyonda olan insanı e, mahalle ağzıyla eleştirmeyi kabul etmiyorum. Kardeşlerimize de tavsiyem onları dikkate almasınlar, etkilenmesinler. Bu kadar.
Bir futbol kültürü inşa etmekten bahsediyoruz. Yaklaşık belki yirmi senedir. Ama bunu bir türlü başaramıyoruz. Ee, başaramadığımız şeyler e, övgüyü de yergiyi de en diplerde yaşıyoruz. Bu çocuklara da hak vermemiz lazım. Gürcistan maçında öve öve bitiremediğimiz insanları Portekiz maçından sonra yerlerin dibine soktuk. E, bu, bu çocuklar da şimdi düşünüyor, acaba biz neyiz? Biz e, et miyiz, balık mıyız diye düşünüyorlardır şu anda. E, bir kere her şekilde beraber olmamız lazım. Hepimiz başarıyı istiyor muyuz bir kere? Onu konuşmamız lazım. Dışarıdaki bizler eski oyuncular, daha bizlerin büyükleri, sizler basın mensupları, sizlerin daha e, tecrübelileri, hepimiz hep birlikte aynı hedefe gidiyor muyuz? Bir kere buna karar vermemiz lazım. E, milli takımda hiçbir şekilde bir beklentimiz olmadan tamamen saha içinde e, odaklanmamız lazım. Saha içinde yapıcı eleştirilerimizin olması lazım. Bir futbol kültürü inşa etmek kolay bir şey değil. E, profesyonellerin düşüneceği, profesyonellerin yapacağı bir şey. E, çok radikal kararlar alıp radikal şekilde belki gitmek, ilerlemek lazım. Bizim ülkemiz buna hazır mı? Bizim ülkemiz bu geçişe hazır mı? E, dediğimiz gibi eleştiri ve e, sevgi hep en uçlarda yaşadığımız için ben ne yazık ne yazık ki bunlara hazır olmadığımızı düşünüyorum. Tamamen günlük, tamamen maç maç bakıyoruz. Kazandığımız zaman her şey çok iyi, kaybettiğimiz zaman her şeyin çok kötü olduğu ve e, yakıp yıkmak üzerine eleştirilerimiz olduğu için e, bence e, tamamen herkesin, hepimizin, sizlerin, bizlerin, daha eskilerin e, aynı hedefe gitmemiz lazım. E, bizler Türk milli takımımızın, e, hocamızın, yönetimimizin, oyuncu kardeşlerimizin başarılı olmasını istiyoruz. Sizler de onu istediğinizi inanıyorum, biliyorum. Ee, dışarıdakilerin de öyle olması lazım. Yöneticilerimizin de öyle olması lazım. Belki de keskin bıçak gibi olup keskin bıçak gibi kararlar almamız lazım. Ee, bir futbol kültürü yaratmak kolay değil. Ee, biz buna hazır mıyız? Hazır olmadığımızı düşünüyorum. Bizim sadece başarıya ihtiyacımız var. Ee, çünkü futbol kültürü yaratırken bir geçiş dönemi oluyor. Geçiş döneminde mutlaka, mutlaka başarısızlıklar olacaktır ki biz bu başarısızlığa tahammülümüz yok. Bizim tamamen galibiyete, bizim tamamen başarıya ihtiyacımız var. Çünkü biz her şeyi çok uçlarda yaşıyoruz. Uğurlamayı bilmiyoruz, yan yana gelmeyi bilmiyoruz. Ee, çok güzel bir laf ama biraz da eleştirisel. Ee, ama çok güzel e, söyledin. Ee, ben öncelikle dünkü video ile alakalı bir şey söyleyeyim. Arda'nın videosuyla alakalı. O videoda hiçbir şey yok. En ufak bir şey yok. Yani e, Arda zannediyorum ondan sonra da ayrılıyor ve yalnız çalışmaya devam ediyor.
E, o videoda hiçbir şey yok ama biz dediğimiz gibi bir çekilen bir görüntüden e, gereksiz yere yine bir e, problem yarattık. Bunu söylerken şunu da söyleyeyim. Arda bizim göz bebeğimiz, canımız, ciğerimiz. Ama o videoda en ufak bir şey yok. Bakıyorum ki aa, dün sosyal medyaya girdim. Arda'ya bunu yapamazsınız, Arda'ya şunu yapamazsınız. Öyle bir şey zaten Arda'ya hiç kimse yapamaz. Ama o videoda da hiçbir şey yok. Kimsenin de hakkını yemeyelim. Ee, federasyonumuzun da hakkını yememek lazım. Ee, çünkü bizleri aradılar, davet ettiler. E, fakat bizler de işte hocalık yaptığımız için şu anda transfer çalışmalarımız, bizim bir transfer yasağımız var. Onu, onunla uğraşıyoruz, açmaya çalışıyoruz. Arda transfer yapmaya çalışıyor. O zannediyorum yarın açıyor. Ee, ben üçünde açacağım. Ee, çok, bizlerin de çok büyük problemleri var ama biz davet...
Açmasaydınız gençler. Acele etmeyin, açmasaydınız.
<laughs> Biz de bizleri davet ettiler. Bizler de mutlaka oraya gelmek istiyoruz. Şunu söyleyeceğim. Ee, oraya gittiğimiz zaman, onları ziyaret ettiğimiz zaman hiç kimsenin rahatsız olacağını düşünmüyorum. Ee, o rahat rahat, o yürekle, o e, gülücüklerle oraya gideceğim. Ee, hiç kimsenin rahatsız olacağını düşünmüyorum. O bizim de hatamız olabilir, biraz uzak kalmak. Ama kimseyi e, dediğim gibi e, gereksiz yere eleştiremeyiz. Bizleri aradılar, davet ettiler. Ama dedi, gruptan çıkınca Arda'yla beraber inşallah önce otele gideceğiz kardeşlerimize sarılmaya. Ondan sonra da maça gideceğiz. Burada da sizlere sözümüz olsun. Ben de her hocanın bir tarzı var, her, her hocanın bir stili var. Belki birileri onu alır çıkardı, belki birileri daha sessiz kalmayı tercih ederdi. Ee, ben e, bugün Montella hocayla da kendim konuştuğum için hoca e, çok sakin, çok net. E, o Arda'yla en ufak bir problemi yok ya da herhangi bir oyuncuyla, herhangi birisiyle en ufak bir problemi yok. E, Montella'nın yerinde kendimi e, görmek için bile e, daha çok yolum var. O yüzden e, bu cevap bana kalsın. Çek Cumhuriyeti maçından sonra da bunu e, güzel bir sohbet yapalım. Hep beraber yine yapalım bunu. Hatta ba- başka abilerimiz de gelsin, katılsınlar.
Sen, sen milli, sen milli takım çıkışı başla.
Hep beraber yine yapalım. Güzel olacak. Hiçbir sorunumuz yok. Çok teşekkür ederiz.
Aman diyeyim.
Çok sağ olun.
Aman diyeyim.
Kardeşlerimize, oyuncularımıza sahip çıkalım. Güzel eleştirim. Şu anda beraber olma zamanı. Sizlere güveniyoruz, inanıyoruz. Onlara güvendiğimiz kadar eğer gruptan çıkacaksak hep beraber çıkacağız. İnanın bize.